Merhabalar, merhabalar, iyi akşamlar. İnan şimdi eve girdik. Fasulye aldık. Onu bir haşlayıp güzel bir yumurtalı mısır unuyla kızartacağım. Yani kurt gibi de acıktık. Ama şimdi bekleyeceğiz bunu, kızarmasını bekleyeceğiz. Hemen hiç kapatmadan şöyle kaynayan suyun içine atacağım böyle. Bütün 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 haşlanacak ve bütün kızartacağız bunu. Çok güzel bir kızartma olacak bu, balık gibi. Şuradan bir çatal alayım elime. Çatalına onu şöyle bir karıştırayım. Ağzını kapatalım. Fasulyemiz pişti. Şimdi onu kevgirle alıp şöyle tepsiye koyacağım. Bu şekilde biraz dumanlı oldu ama şu şekilde alayım. Bu şekilde süzdüre süzdüre alıyorum onu. Tekrar şöyle mısır unuyla karıştıracağım. Haşlarken suyuna bir çorba kaşığı da tuz attım. Şu mısır unumuz şurada kalsın şöyle. 2 tane yumurta kırıyorum içine. Şöyle atayım onları içine kızım. Bunu böyle harmanlayacağım.
Karıştırdım hepsini birlikte. 2 yumurta kırdım. Mısır unu, tuzunu haşlarken suyun içine koydum. Bunu şimdi kızgın tavanın içine koyacağım bunu böyle. Bir de fasulye bugün çok ucuzdu. Çok da güzel pişti. Bir 10 dakikada 10 dakika kaynattım fasulyeyi. Çok güzeldi. Şimdi tavaya yağıyla buluşturacağım bunu. Çok güzel. Tavaya bu şekilde döşedim onu. İçinde kızarıyor. Kızardığı zaman da tıkır tıkır edecek o çünkü. Şöyle büyük koca köy tavası gibi. Yaklaşık 1 kilo fasulye. 1 kilo fasulyeyi güzel haşlayıp tavaya koyduk. Tavaya bir koydum. Şimdi ikinciyi koyuyorum böyle. Şu şekilde. Yanına da çayımızı demledik. Dışarıdan geldim. Bunu böyle kıtır kıtır kızartacağım arkadaşlar. Büyük büyük köy tavası, kara köy tavasında kızarttım böyle. Nar gibi kızardı. Şimdi onun öbür yüzünü kapayacağım. Şöyle tavaya aktaralım. Yufka gibi. Görüntüsü bu şekilde. Ocağa indirdim tekrar. Şöyle hem çekip hem yapıp böyle olacak. Görüntüsü çok güzel oldu. Tadı da çok güzel. Çok güzel. Umarım denersiniz. Beğenirsiniz siz de. Salladık. Uyandı pişmiş fasulyemizin. Şimdi onu çevireceğim. Büyük tepsiye koyacağım. Tez soğusun. Çünkü çok acıktık. Bir de taze fasulye kızartması. Bayılıyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Umarım siz de çok yaparsınız böyle. Bilmeyenler, bilen zaten vardır. Bilmeyenler için çok güzeldir bir yemek. Bak, hafif yemek. Çok azıcık yağ. Öyle çok yağ da koymuyorum içine. Yumurta, mısır unu. Lezzetli bir şey ya. Bayılıyorum. Bir de sebze, sebze, bayılıyorum sebzeye. Fasulyemiz nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. Masada görüşürüz. Karnım çok acıktı. Hemen yemek istiyorum. Oo, tepsinin içine aldık.
Tepsinin içine koyduk onu. Soğusun. Soğusun. Yiyeceğiz onu. Böyle mis gibi oldu. Umarım çok güzel olmuştur. Kızardı. Şimdi tapağı alacağız. Tapaklara koyacağım onu şimdi. İnan şey gibi aynı. Koyun eti gibi, koyun eti gibi mis gibi oldu. Bir de tadına bir bakacağım şimdi. Bunu canlı canlı da yiyeceğim arkadaşlar. Hep böyle yapıyordum, yemiyordum, yapıyordum, yemiyordum. Şimdi kurt gibi acıktığım için hem yiyeceğim hem sizden sohbet edeceğim. Fasulyemi kızarttım. Oturdum başına. İnan ki bu kadar acıkmadım, acıkmamıştım. Yoldan geldik, yedik ama çünkü yani az az. Şimdi şu fasulyeyi güzel bir afiyetçesine yiyeceğim. Ve lezzetli de oluyor. Yiyip ondan sonra çayımı içeceğim. Hepinizi seviyorum. Ben şimdi başlayayım. Seviyorum ama hepinizi seviyorum. Ekmeği az tüketiyorum. Evde de kimse yok.
Dayanışma yaşamlarının
Yani baş başa kalınca fasulyeyle dayanamadım.
Legvana'nın evini yapmak için köyün erkekleri 6-7 metrekarelik evlerde pencere yok. Kadınlar tarafından yapılırken günümüzde bu daha çok erkeklerin görevi.
Elhamdülillah Rabbim sana sığındım güzel Allah'ım. Bu kadar yiyeceğim, bu kadardı. Doydum. Herkese iyi akşamlar. Seviyorum hepinizi. Beni izlemeyi,
5-10 evden oluşan köylere mangata, içindeki evlere ise
takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu bacanızı, bu ablanızı yolda bırakmayın. Umarım beğenirsiniz bu videoyu da. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çok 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 sevinirim izlerseniz beni.
kırmızı giysiler ve renkli boncuklarla yapılan takılar Masailerin simgesi.
Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar tekrar. Allah'a emanet olun.